Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Hayvanlar Alemi bölüm 3.
Sizlerle birlikte Hayvan Alemi Alemi 3 videomuzda
İkinci bölümde <clears throat> 3 yazmışız. Onu da düzeltiyoruz. Şöyle düzeltemiyoruz. İkinci bölümün üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Deniz
Bugün February Chapel TP P Perfect Tight. Bugünkü videomuzun anlamını söylemiyoruz. O zaman çok uzatmadan videomuza
videoya geçiyoruz.
geçiyoruz. Arkadaşlar bundan sonra annemgile şöyle parka gidelim. <gasps> Park park park. Evet. Ay. Ay düştüm ya. Evet parka gidelim. Ya anne. Düzeltemiyorum.
Kırılmıyor oğlum bu. Kırılmıyor. Bütün.
Zorlama tamam, kırılmıyorsa kırılmıyor.
O zaman nasıl yumurta yapacağız?
Bir çaresine bakarız. Arkadaşlar. Hı? Ya diyorum ki annem bile anne anne biz parka gideceğiz diyelim. Belki kabul eder. Evet, bu çok iyi fikir. Aa. O zaman biraz sonra çıkıyoruz. Tamam mı? Hadi yemeğimizi yiyelim. Bir kıramadın gitti be, yeter. Dur. Dur be. Bir dur. Yeter, kırılmıyorsa kırılmıyor. Başka bir yerden buluruz biz de.
Nasıl sağlamlaştırmışlarsa.
Ne yapıyorsun? <laughs> Devam edelim.
Kırılmıyor.
Beni de düşürdün, yeter be.
Sonunda kırıldı.
Of be, senden gıcık aldım ha. Çocuklar hadi yemeği de yemeye devam edin, biz de yiyeceğiz.
Yumurta döktüm bana.
O zaman hadi gel. Yemeğimizi yiyelim. Ay bunları taşımak da çok zor. Ay zaten kendimi tutamıyorum.
Tak tak.
Ah. Yürüyeyim var. Oh. Burada da çok taş <laughs> odun var. Tık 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 tık.
Ben bakarım. Kim o?
Ben.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben alayım şunları.
Ne yiyorsunuz?
Yumurta. İlk kez.
Çocuklar sizi parka götüreyim mi? Hadi. Hadi hadi. Ay.
Hani şu geçen Ayşe var ya.
Evet.
Hep bizden para istiyordu ya. Hatırlıyor musun?
Ay sen de kadınlar dedikodu yapacağını sen yapıyorsun ya. Ama <laughs> bak. <laughs> Neyse. Yeter.
Oğlum benim kulağım yok. Nereme söyledi acaba?
Dur, benim de kulağım yok.
<laughs>
<laughs> Çocuklar hazır ol. Rahat. İstiklal Marşı için. Dikkat. Okey. Güzel hazırlanmışsınız. Ben içeriden oyuncakları getireyim. Hoppa. Oyuncak getirdim hepinize. Herkes dur. Herkes edecek kadar var. Sadece bir gemi ve bir at. Hadi o zaman dışarıya çıkalım. Annem gelin izin alalım. Anne.
Efendim.
Sen benim annem değilsin ama. Efendim. Anne biz dışarıya çıkıyoruz. Tamam.
Hadi tamam çıkın. Nereye gidiyorsunuz?
Parka.
Tamam dikkatli olun kardeşleriniz kaybolmayın ha, haberiniz olsun.
Tamamdır. Şimdi sizleri bu çantanın içine koyalım. Şöyle. Sen de gel bakalım. <clears throat> Hadi bakalım çocuklar, siz de yürümeyi biliyorsunuzdur değil mi?
Evet.
Lütfen bebek sesi çıkarmayın.
Tamam.
Düzgün ol sen de. Kendini hiçbir şey zannetme.
<laughs>
Hadi gelin, ben uçuyorum. Biz gidelim. Hadi çocuklar bakın buradan sonra çok dikkatli olun. Hadi gidelim. Aa, buralar çok güzel.
Buradan gitmeliyim. Pony abla. Neyse onlar da arkamdan geliyordur. <laughs>
Hadi gelin şuradan.
Aa, burada bir kütük var. Şuranın karşısından ah, atladım.
Parkımız burası. Nasıl? Çok güzel. Uy, uy.
Çok eğlenceli ama bomboş.
<laughs>
Aa, koşuşturun. Bir de oynayacağız. Çıkın. <laughs> Çok eğlenceli. Ben karışıyorum. Çocuklar düzgün oynayın. Çocuklar.
Çok güzelmiş buralar. Aa, babam yeni bulduğundan bir tane daha buldum.
Ay. Kırılmıyor. Kırıldı. Bir dakika ya. Pony abla. Pony abla. Pony abla. Ben size ne diyorum?
Bir dakika, bir dakika.
Bir sus. Ben sana ne diyorum?
Dur.
Sus. Ben sana, biz size düzgün oynayın dedim. Geldiğime pişman ettiniz.
Dur.
Ne?
Kırmış yok.
Ne? Hem sizinle uğraşıp hem kırmışla uğraştım.
Şu.
Sen kes! Sus! Sen babana söyleyeceğim, seni dövsün.
Ben senin babana söyleyeceğim. Ben eve gidiyorum.
Maviş! Git bakalım, gideceğin varsa göreceğin de vardır.
Buralar ne işi?
Bir ses mi geldi? Gelin gidiyoruz. Siz de gelin. Kardeş olarak çok akıllı durdunuz. Şöyle gelin bakalım. Gidelim. Ah. Ah, geldik. Kırmış T-Rex'in çocuğu değil mi? Onlar uğraşsın. Din don. Din don. Di don. Da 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 don.
Kendi çocuğunuza kendiniz bakın. Al şunu da başına koy. Al şunu da. Benim kardeşim çok akıllı durdu ama seninkiler hiç akıllı durmadı.
Sus.
Susmuyorum. Yürüyün kardeşim. Anne bir daha buraya gelmeyelim. Cidden ben bıktım ya. Bunların şeyine bakmaktan. Kızım burası bizim yerimiz. İkimizin yeri. Anne kırmış yok. Ne?
Kırmış nerede?
Kırmış kendi olur. Sen kendin bak.
Mavi nerede dedim.
Maviş gitti. Mavi senin yanına geldi. Dur dedim durmadı. Bana ne?
Sahiplenecektin ona.
Sen sahiplenseydin ilk önce oğlunu.
Sus lan.
Sizin bana böyle yapma hakkınız yok yalnız. Anne gidelim, bunların yanında daha fazla duramam. Git be.
Ay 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 ay. O dedikleri işte. Like atın, like atın.
Like atın da düzelsin. Şimdi herkes dersini aldı. Yapmanız gereken doğru muydu?
Sen kameramansın değil mi?
Evet, doğru muydu? Yapma.
Yanlıştı.
Yanlıştı diyoruz değil mi? Evet, yanlıştı diyoruz.
Ama her Pony'nin yaptığı çok yanlış bir şey.
Onlar kaç yaşında haberin var mı? Aynı yaştayız.
Getir şu ayağını sen.
Onlar...
Getir. Getir şu ayağını.
Getirmiyorum.
Getir.
Getir. Ah!
Arkadaşlar biraz <laughs> katı oldu da.
Getirmiyorum.
Getireceksin şu ayağını.
Getirmeyeceğim.
Getireceksin.
Durun. Videoyu durduralım. Şuradan abone ve like atarsanız yorum da yapın. Videolar bir anda Pony ve ay Pony diyorum. Kırmış ve maviş geliyor. 1 2 3.
2 3.
Hadi bak. Yapma. Ah! Ah! Ne oluyor ya?
Ne oldu ya?
Senin gibilerle uğraşamayacağım. Evet arkadaşlar. Böyle bir mutlu sonda bitti. Ve mutlu da
Ya da kötü sonla bitti arkadaşlar.
sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.